Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosuyla daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular, ilk başta Bitcoin'i etkileyecek çok önemli bir grafiğimiz var. Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Bizleri önümüzdeki saatlerde Bitcoin tarafında neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Hangi seviyeler bizim için Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı oranı ile yüksek? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda bizleri neler bekliyor olabilir? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Ardından genel olarak altcoin'ler tarafında ve dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar bu grafik bana ne diye soruyor olabilirsiniz. Bu grafik bizler için U S D T dominans olarak adlandırılıyor ve genel manada U S D T dominansın mantığını sizlere şu şekilde açıklayacağım. U S D T dominans yükselirse eğer genel olarak hem Bitcoin tarafında hem de altcoin'ler tarafında bir düşüş bekleyebiliriz. Aynı şekilde U S D T dominans düştüğünde ise piyasada genel olarak bir rahatlama ve Bitcoin ve altcoin'ler tarafında yukarı yönlü bir momentum bekleyebiliriz. Peki burada ne görüyoruz arkadaşlar? Bakın U S D T dominans tarafında bir yatay kanalımız vardı. Şu şekilde hareketini sürdürüyordu ve akabinde bu yatay kanalın altına düşerek bakın tam şu bölgede, yani burası neresi, altı nokta yirmi puan seviyesi, U S D T dominans bu bölgenin altına düşerek bu bölgede fiyatlanmaya başladı. Ve şu anlık kendisinin tekrardan bu yatay kanalın içinde tutunduğunu görüyoruz. Bakın arkadaşlar, yatay kanal oluşumlarında şu vardır. Fiyat bir zaman bu yatay kanalın üstüne veya altına düşebilir ve akabinde tekrardan o yatay kanalın içine kendini atarak bu bölgeler manipülasyon olarak adlandırılır. Şimdi baktığımızda burada U S D T dominansın bu bölgeye düşüp piyasanın biraz daha rahatlayıp akabinde tekrardan tepki aldığını ve bunun da Bitcoin'e negatif yansıdığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar burada bizim bu U S D T dominans grafiğinde benim açımdan kesinlikle bakın şu lokasyonun tekrardan kırılımını görmemiz lazım. Eğer piyasanın rahatlamasını istiyorsak, yani siz eğer Bitcoin tarafındaki yön teyidini daha önceden yapmak istiyorsanız bu grafiği de yakından takip etmenizde fayda var.
Bu grafik tarafında Bitcoin tarafındaki yön teyidini daha önceden yapmak için genel manada U S D T dominans tarafında bizim şu bölgenin altına doğru, yani altı puan seviyesinin altına doğru ben bir kırılım gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer bu şekilde bir kırılım gelirse U S D T dominans tarafında bu Bitcoin'i pozitif etkileyecek bir unsur olur. Çünkü U S D T dominans düştüğünde Bitcoin pozitif tepki alıyor. Ama eğer olur da şu bölgenin üzerine kendini atarsa, bakın altı nokta kırk yedi puan seviyesinin üzerine U S D T dominans tarafında bir atılım görürsek, bu açıkçası bizler için pek hoş karşılanacak bir durum olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden Bitcoin tarafındaki yön teyidini veyahut da altcoin'ler tarafındaki yön teyidini daha önceden yapmak istiyorsanız bu U S D T dominans grafiğini kesinlikle takip etmeniz lazım. Ve bilin ki bizim U S D T dominans tarafında altı nokta kırk altı, yani kabaca altı nokta elli puan seviyesinin üzerine doğru bir kırılım görmememiz gerek ki bunu görürsek eğer U S D T dominans bence şu bölgelere kadar yükselmek isteyecektir, altı nokta yetmiş altı puan seviyelerine doğru, ki bu da baktığımızda piyasada pek hoş karşılanacak bir durum olmaz. O yüzden U S D T dominansda yukarı yönlü hareketlerde kesinlikle ve kesinlikle altı nokta elli puan seviyesini takip edelim ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim, e, altı puan seviyesinin altına doğru bir kırılıma ihtiyacımızın olduğunu ben kendi adıma düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden bizler için Bitcoin tarafında kısa vadede çok önemli olan ısı haritaları tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar ısı haritaları bizler için ne? İlk başta bununla başlamak istiyorum. Isı haritaları kısa vadede hangi bölgelerde Bitcoin tarafında alıcı ve satıcı oranının yüksek olduğunu bizlere gösteren bir analiz diyebilirim sizlere. Şimdi burada fiyat bildiğiniz üzere yirmi dört bin yirmi beş bin dolar bandı arasına doğru yükselmişti ve fiyat o bölgelerdeyken sizlere şunu söylemiştim. Ee, Bitcoin tarafında yirmi dört bin yirmi beş bin dolar bandında bir satıcı kitlesinin bulunduğunu ve buralardan tekrardan bir geri çekilmenin yaşanması çok normal kabul edilebilir demiştim. Ve akabinde gördüğünüz gibi fiyat tekrardan yirmi dört bin yirmi beş bin dolar bandından düşerek tekrardan yirmi iki bin dolar bandına doğru iğne attığını görüyoruz. Peki burada güncel olarak son durum ne? Yani bununla başlamak istiyorum. İlk başta arkadaşlar aşağı yönlü hareketlerde bakın kısa vadede şu anlık fiyatı tutabilecek en önemli bölge. Yani en alıcılı bölge kısa vadede baktığımızda yirmi iki bin dolar seviyesi. Ve açıkçası bu bölgenin altına doğru Bitcoin tarafında yirmi iki bin dolar seviyesinin altına doğru ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın o bölgenin altına doğru bir kırılım görürsek kısa vadede bu yirmi iki bin dolar seviyesindeki alıcıların güç kaybettiğini gösterir ve bunun akabininde fiyat tarafında tekrardan bir geri çekilme görebileceğimiz anlamına gelir.
Ve burada yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle takip etmemiz gereken seviye yirmi dört bin yirmi beş bin dolar bandı arası. Bu bölge bizler için önemli bir direnç bölgesi halinde çalışacak ve Bitcoin tarafında bu bölgenin üzerine doğru, yani yirmi dört bin ve yirmi beş bin dolar bandının üzerine doğru ben bir atılım gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın eğer olur da oradaki satıcı kitlesini kırabilirsek yirmi dört bin ve yirmi beş bin dolar bandındaki, bu çok ama çok pozitif yansır. Aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle yirmi iki bin dolar bandının altına doğru bir kırılım görmememiz gerek. O yüzden kısa vadede bu iki kilit seviyeyi yakından takip edin. Şimdi zaman kaybetmeden bence videonun en önemli kısmı olan Bitcoin ve Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar Bitcoin tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana, sizlere bu yükseliş gelmeden önce neler söylemiştim arkadaşlar. Bakın fiyat ta şu bölgelerdeyken yirmi dört bin dolar seviyesinden olabilecek geri çekilmede bizler için çok önemli bir destek halinde çalışacak bölge yirmi bin sekiz yüz ve yirmi bin dolar bölgesi diye sizleri birçok kez uyarmıştım. Ve gördüğünüz üzere fiyat bu bölgeden potansiyel olarak güzel bir tepki alarak tekrardan kendini yirmi dört bin dolar seviyelerine doğru yükseltti. Ve yirmi dört bin dolar seviyelerindeyken bu bölgede bir satıcı kitlesi var ve buralardan bir geri çekilmenin açıkçası Bitcoin tarafında normal kabul edilmesi gerektiğini sizlere söylemiştim. Ve gördüğünüz üzere fiyat o bölgeden tekrardan yirmi iki bin sekiz yüz dolar bandına kadar geri çekildiğini görüyoruz. Şimdi peki burada dün yayında da söylemiştik, bildiğiniz üzere her gece çift sıfır sıfırda yayın yapıyoruz arkadaşlar. Hepinizi oraya da bekliyorum. Bizim için yirmi dört bin beş yüz dolar bandının üzerine doğru bir atılım gerek. Bunu da hatta burada dikkat işaretiyle işaretlemiştik. Neden? Çünkü Bitcoin eğer burada potansiyel olarak yirmi yedi bin ve yirmi sekiz bin dolar seviyesi arasına doğru bir tepki almak istiyorsa bizim en azından fiyat tarafında yirmi dört bin beş yüz dolar bandının üzerine doğru ben bir kırılım gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu şekilde bir kırılım Bitcoin tarafında, yani yirmi dört bin beş yüz dolar bandının üzerine doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizim için çok ama çok pozitif yansıyacaktır. Ve eğer o şekilde bir kırılım görebilirsek, ısı haritalarında gösterdiğim oradaki satıcı baskısı da kırılabilirse yirmi dört bin beş yüz dolar seviyesindeki, bu bizler için potansiyel olarak Bitcoin'in yirmi altı bin ve yirmi sekiz bin dolar seviyesine doğru bir tepki alımı demek olur. Aynı şekilde bakın dün burada da işaretledik. Kısa vadede en önemli destek seviyemiz.
Bakın arkadaşlar, benim gözümde Bitcoin'in şu an kısa vadede kesinlikle kaybetmemesi gereken bölge yirmi bin dolar seviyesi. Ve bu yirmi bin dolar seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım ne yazık ki bizler için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde bu yirmi bin ve yirmi bir bin dolar seviyesini yakından takip edelim ve bu bölgenin altına doğru bir kırılım görmememiz gerektiğini bilelim. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde de Bitcoin tarafında yirmi dört bin beş yüz dolar bandı üzeri bir tutunulabilirlik görmemiz gerektiğini ben kendi adıma düşünüyorum. Eğer bu şekilde bir tutunulabilirlik görebilirsek bu bizler için pozitif olacaktır ve fiyat tarafında tekrardan yukarı yönlü bir tepkiye sebep verecektir. O yüzden bu seviyeyi yakından takip ediyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde de yirmi bir bin ve yirmi bin dolar seviyesinin kaybını görmememiz lazım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar, Ethereum tarafında teknik kısımda son durumlar neler diye soracak olursanız bana. Sizlere Ethereum tarafında bin yedi yüz dolar seviyesinin birçok kez çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu Ethereum tarafında söylemiştim. Ve gördüğünüz gibi Ethereum'da bin yedi yüz dolar seviyelerinden yaklaşık bin altı yüz dolar seviyelerine doğru bir geri çekilmiş vaziyette. Şimdi Ethereum deyip geçmeyin arkadaşlar. Ethereum açıkçası altcoin'lerin yönü için ve altcoin'lerin hareketi için çok önemli. O yüzden Ethereum'un da ne yapması gerektiğini bilmeniz gerek. Şimdi burada Ethereum'da bence şu bölgenin altına doğru kesinlikle ve kesinlikle bir kırılım görmememiz lazım kısa vadede. bin beş yüz dolar seviyesinin. Bakın, eğer kısa vadede bin beş yüz dolar seviyesinin altına doğru Ethereum tarafında bir kırılım görürsek ben bunun ne yazık ki, e, pek pozitif olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde Ethereum tarafında kısa vadede bin beş yüz dolar seviyesini takip ediyoruz. Ve uzun vadede ise bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın şurada bir yatay kanalımız vardı ve Ethereum bu yatay kanaldan tepki aldı ki sizlere bu tepkiyi de söylemiştim. E, bu tepki gelmeden önce yaklaşık on üç Temmuz on dört Temmuz tarihindeki videolarımızda ve yayınlarımızda inanmayan arkadaşlarımız varsa onu da izleyebilirler. Burada bu bölgenin çok önemli bir destek halinde çalışacağını Ethereum tarafında söylemiştim. Şimdi burada Ethereum'da benim açımdan şu bölgenin kaybını, yani kısa vadede bin iki yüz elli dolar seviyesinin altına doğru bir kırılım görülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu şekilde gelebilecek bir kırılım bin iki yüz elli dolar seviyesinin altına doğru bizler için ne yazık ki e, pek pozitif olmayacaktır ve bununla birlikte tekrardan bir geri çekilme yaşayabiliriz. O yüzden bin iki yüz elli dolar seviyesini yakından takip ediyoruz ve açıkçası bu bölgenin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle eğer altcoin'lerin de pozitif etkilenmesini istiyorsak bin yedi yüz dolar bandının üzerine doğru ben Ethereum tarafında bir atılımın gerektiğini düşünüyorum. Eğer bu şekilde bir atılım görebilirsek Ethereum tarafında bu bizler için pozitif karşılanacaktır ve yukarı yönlü bir, e, momentuma sebebiyet verebilir arkadaşlar. O yüzden bu verdiğim seviyeleri, e, yakından takip etmenizde ben fayda olduğunu düşünüyorum kendi adıma. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak bizler için altcoin'ler tarafında son durumlar neler, bunların detayları ile ilgili konuşalım. Arkadaşlar genel olarak altcoin'ler tarafında yani Total iki grafiği bizlere ne söylüyor? Bildiğiniz gibi Total iki grafiği genel olarak altcoin'lerin bizlere durumunu göstermiş oluyor. Ve burada sizlere bu yükseliş gelmeden önce bakın birçok kez gri bölge çok önemli destekledik. İnanmayan arkadaşlarımız varsa iki Temmuz ile on beş Temmuz arasındaki videolarımızı izleyebilir. Ve altcoin'ler buradan gayet güzel bir şekilde tepkisini aldı. Şimdi burada arkadaşlar bizim Total iki tarafında bakın bu altı yüz puan seviyesi önemli bir direnç demiştik. Eğer Total iki bu altı yüz puan seviyesini kırarsa bu altcoin'lerde pozitif bir tepkiye sebebiyet verebilir diye sizlere söylemiştim. Ve baktığımızda Total iki ne yaptı arkadaşlar? Bu bölge üzerinde tutundu ve altcoin'lerin birçoğu bundan pozitif tepkisini aldı diyebiliriz. Şimdi burada bizim kesinlikle Total iki tarafında altı yüz puan seviyesinin altına doğru açıkçası ben bir kırılım görmememiz gerektiğini düşünüyorum. Bakın bu şekilde bir kırılım Total iki tarafında, yani genel olarak altcoin'ler tarafında bizler için pek pozitif olmayacaktır arkadaşlar. O yüzden Total ikide bu seviyeyi yakından takip ediyoruz ee, ve altı yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım gelmemesi gerektiğini biliyoruz. Ve aynı şekilde altcoin'lerin pozitif etkilenmesini istiyorsak altı yüz otuz dokuz puan seviyesi üzerine doğru, yani kabaca altı yüz elli puan seviyesinin üzerine doğru gelebilecek herhangi bir atılımın altcoin'ler için pozitif karşılanacağını bilelim. O yüzden bu seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak dünya piyasaları S and P beş yüz endeksi ve A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konuşalım. S and P beş yüz endeksi nedir? Ee, ilk başta bununla başlamak istiyorum. S and P beş yüz endeksi A B D'nin ilk beş yüz şirketini kapsayan endeks ve Bitcoin'le korelasyon oranları çok yüksektir. Yani Bitcoin'le birbirlerine benzer hareket etme oranları çok yüksektir. Şimdi peki S and P beş yüz endeksi tarafında ne görüyoruz? Bakın arkadaşlar kaç aydır, yani Haziran ayından beri, bakın Ağustos ayına girdik. iki aylık bir süreçten beri S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesinin çok ama çok önemli bir direnç bölgesi olduğunu sizlere söylemiştim. Ve neler oldu? Bakın gördüğünüz gibi S and P beş yüz endeksi bu bölgede şu an yatay bir şekilde hareket etmeye devam ediyor. Bakın arkadaşlar, biz burada hem kripto para piyasasının hem de A B D piyasalarının pozitif tepki almasını istiyorsak, yani burada genel olarak piyasaların rahatlamasını istiyorsak, benim açımdan S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin iki yüz puan seviyesi üzeri, yani buradaki gri kutu üzeri iki günlük bir kapanışa ben ihtiyaç duyuyorum. Bakın S and P beş yüz endeksi tarafında bu şekilde bir kırılım görebilirsek, yani bu bölge üzeri iki günlük bir kapanış görebilirsek bu açıkçası bizler için pozitif karşılanacaktır ve yukarı yönlü bir momentuma sebebiyet verecektir. O yüzden S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin yüz ve dört bin iki yüz puan seviyesi, yani buradaki önemli direnç bölgesini yakından takip edelim ve açıkçası bu bölgenin üzerine doğru bir atılım gelmesi gerektiğini bilelim. Ya en azından bizim S and P beş yüz endeksi tarafında dört bin iki yüz puan seviyesi üzeri ben bir tutunulabilirliğe ihtiyacımızın olduğunu düşünüyorum. Ve aynı şekilde aşağı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle şu bölgenin altına doğru, bakın arkadaşlar üç bin dokuz yüz puan seviyesinin altına doğru bir kırılım görmememiz lazım. Bu bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım, üç bin dokuz yüz puan seviyesinin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım bizler için, e, hem kripto para piyasası için hem de A B D piyasaları için pek pozitif karşılanmayacaktır. O yüzden burada bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var. Bitcoin tarafında yön teyidini yapabilmek için de bu seviyeler bizler için önemli. Şimdi hemen zaman kaybetmeden genel olarak A B D dolar endeksi tarafında son durumlar neler? Bunların detayları ile ilgili konu. Arkadaşlar dolar endeksi bizler için neden bu kadar önemli? İlk başta dolar endeksi ile Bitcoin arasındaki ilişkiyi sizlere anlatmak istiyorum. Genel manada dolar endeksi yükselirse hem Bitcoin hem de A B D piyasaları aşağı yönlü bir hareket sergiler. Eğer dolar endeksi bir düşüş yaparsa, yani zayıflarsa Bitcoin ve A B D piyasaları yukarı yönlü bir hareket yapma eğilimi fazla olur. Şimdi o yüzden burada dolar endeksi tarafında neye bakıyoruz? Bakın arkadaşlar, dolar endeksinin kendine oluşturduğu çok büyük bir yatay kanal vardı günlük grafikte. Ve bizim bu yatay kanalın içerisine doğru tekrardan bir kırılım göstermemiz gerek. Yani dolar endeksi tarafında açıkçası yüz beş puan seviyesinin altına doğru ben tekrardan bir kırılım göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde gelebilecek herhangi bir kırılım dolar endeksi tarafında, yani bu bölgenin altına doğru gelebilecek tekrardan herhangi bir kırılım hem A B D piyasalarını hem de kripto para piyasasını pozitif etkileyecektir. O yüzden aşağı yönlü hareketlerde bu seviyeyi yakından takip edin. Bu bölgenin altına doğru gelebilecek herhangi bir kırılım hem kripto para piyasasını hem de A B D piyasasını çok ama çok pozitif etkileyecektir. Ve aynı şekilde yukarı yönlü hareketlerde bizim kesinlikle ve kesinlikle bakın arkadaşlar yüz yedi puan seviyesinin üzerine doğru, yani kabaca şuradaki kırmızı kutu, bakın tekrardan vereyim, yüz yedi ile yüz yedi nokta elli.
Bu puan seviyesinin üzerine doğru açıkçası bir kırılım görmememiz gerek. Bu da hem kripto para piyasasını hem de A B D piyasalarını pek pozitif etkileyecek bir unsur ne yazık ki olmayacaktır. O yüzden bu verdiğim seviyeleri yakından takip etmenizde fayda var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük genel olarak bu kadardı. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aynı şekilde videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında N F T kanalımızın linkini ve Twitter hesabımın linkini bulabilirsiniz. Oralara giderek de bizleri takip edebilirsiniz. Ve aynı şekilde abone ol butonunun sol kısmındaki katıl butonuna basarak katıla özel Telegram grubumuza gelip hem alım satım yerlerimden hem de piyasa ile ilgili sesli notlardan haberdar olabilirsiniz. Herkese tekrardan hayırlı günler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.